Serinin yeni bölümünden herkese selamlar. Az önce videoya girdim zannettim ama girmemişim. Şimdi tekrardan aynı konuşmayı yapıyorum. 5 GB'mizi teslim aldık. Hatta 530 olarak teslim aldık. 530'un sebebi de sürekli, yani haftada 2 gün salı ve pazar günü video paylaştığım zaman birer tane MS çekeceğim. Haftada 2 kere de MS kıracağız. Ondan dolayı 30M'de MS için çektim. 501 M'imizi teslim aldık. Bunları bankadan aldım. Şimdi MS'yi kesmek için, boss'u kesmek için kullanacağım. İnşallah bir drop alırız. Hemen şuradan tekrardan günü paylaşayım. 6 Aralık bugün. Oğlumun doğum günü olduğunu belirtmiştim. Ondan dolayı da bugün çekiyorum videoyu. Ama pazar günü yayınlayacağımdan dolayı 5 GB'mizi teslim aldık. 530 M'imizi teslim aldık. 29 M buraya verdik. 501 M'imiz kaldı. MSS'yi de dediğim gibi haftada 2 kere atmayı düşünüyorum. Belki buradan da güzel bir şey alırız. Hem de seriye değişik bir şey gelir. Evet. Serinin ilk boss'unu atıyorum. Herkese hayırlı olsun. Bishop attı. Hemen keselim şunu. Kutu çıkacak mı? Kutu çıktı. Birimimizi aldık. Yani seriye değişik bir şey katsın diye yaptım bunu. Yorumlarda belirtin. Sizce yani premiumsuz bir çara drop atar mı? Gerekli mi? Gereksiz mi? Kendi fikrinizi belirtin. Bu arada serinin ikinci bölümüne inanılmaz yorum ve izlenme geldi. Çok teşekkür ederim. Bundan sonra ben de bu hırsla daha çok size videolar göndereceğim. Ya da şey de yapabiliriz. Bu MSS'yi hiç seriye katmayıp short olarak gün 1, gün 2, gün 3 şeklinde oraya short videosu olarak da atabiliriz. Bunları yorumda belirtirseniz sevinirim. Son zamanlarda çektiğimiz GB'leri hiçbir şekilde upgrade'den katlayamadık. O yüzden bir arkadaş da şey yazmış. Çara item koysan seriye başka, yani BDV'dir, JR'dir etkinlikleri falan da gibisinden Draki'dir. Onları da yapabilirsin gibisinden şeyler yazılmış. Şöyle ben çok yoğun bir şekilde çalışıyorum. Benim aktivite kovalayacak, etkinlik kovalayacak bir vaktim olmuyor. Dizeceğim. Evet, oynamalık dizeceğim ama yani gidip de şimdi 7 Chitin Set, 7 Raptor, Old takılarla da oynamak istemiyorum. O yüzden upgrade'de şansımı denemek istiyorum. Ama Aklıma da başka şey, alternatif yol gelmiyor upgrade'in dışında. Bugün şöyle yapalım. Kutu kıraraktan başlayalım. Nerede bizim pazar seyircimiz? Burada. Mavi kutu kıralım. Ya da vazgeçtim ya. Old Draki kıralım. Old Draki 14M olmuş. Gidelim abi. Old
Drakileri toplayalım. Şöyle bir 2.5 GB'ye mi yapsak yoksa hepsini mi denesek? Hepsini bir çekelim. Bakalım. Bir Dex Max Jewel. Jewel görecek miyiz ya da? Önemli olan o. 10 tane oldu. Üzerimize yine 1 GB bırakalım. Çıkan bir şey olursa eğer upgrade'lik. Upgrade'e düşeriz. Ultra 2.
Bir 9 tane daha çekersek 60, 70, 80 M kaldı. Tamam. 100, 29 tane kıracağız. Şu 1 M kalsın. Satacağız. Seriden kırdıralım. Unique bekliyorum. Bir HB alalım inşallah. Upgrade'lik bir şey çıkması lazım. Scorpion Bow işimize yaramaz. Çok kötü gidiyor şansımıza. Jewel verir misin? 16 tane kaldı. Sanki böyle Hardness gibi kötü bir şey atacak gibi hissediyorum ama. Hadi Moira. Jewel fiyatları ne durumda bu arada? Yani Int, Magic. Bir tane Jewel görebilecek miyiz? Smite Hammer çıktı. Basılacak tek değerli bir şey olaraktan. Enion Bow. Tamam, bu da güzel. İki tane unique itemimiz var. Bunları basarız. Draki Commander Badge. Son kutu galiba. Evet. Yani çok kötü. Şansımıza. Scorpion Bow kırdıracağım bunu. Belki buradan bir... Aynen öyle. 4 tane Refinet. Bir tane de Jewel'si attı. Güzel. Jewel'si para ediyor diye biliyorum. JA. 26M ediyormuş. Bu ne kadar? 24M. Yani kırdıralım onu da. Bunu da kırdırırız. Hemen şunları satıp gelelim.
Şunları atalım şuraya. 10 tane Commander Badge atmış. Şunu da satalım. Şunları buraya bırakacağım. Kalsın orada. Belki tekrar bir Old Draki daha deneriz. Denediğimiz zaman da hemen şunlar için bir materyal toplayalım. Bir tane besimizi alalım. Ha, bir tane değil, iki tane alacaktık. İki tane şey unique itemimiz var. Neredeydi arkadaş? Burada. Şöyle bir 10 tane alalım. Birazcık da middle class alalım. Hemen hızlıdan şunları bir artı 3 yapalım. Yani upgrade'de şansımız gülmüyor. Kutu kırıyoruz, şansımız gülmüyor. Char mı şanssız bilmiyorum. Zamanında bu char'la çok upgrade'ler de yapmıştım. Olmadı yan char'la deneyeceğim artık. Bundan sonra videoyu yan char'larla çekeceğim. Şöyle her şeyi artı 3 yaptık. Alalım gidelim şöyle arka tarafa doğru. Şunu da kırarız zaten. Sırayla başlayacağım. Artı 4'e ilk itemimizi yaktık. Hemen peşine artı 4'ü smite'a salladım. Yandıkça unique'leri basacağım. Artı 5'e gidiyor. Videoyu bir daha kontrol edelim. Tamam, yayın videodayız. Yani artı 5'e yakmadan devam ettik. Artı 6'ya deneyelim. Buradan bir şeyler geçerse de çarın üzerine koyarız çitinlerden. Ufak ufak çara da bir şeyler yapma peşindeyim. Middle class'ımız kalmadı. Tamam, bu da yandı. Bunu 5'e salladım. Güzel. Artı 6'ya kolluk sallayalım. Bu da yandı. Bunu da 6'ya sallayalım.
Abi en sonki upgrade gibi oldu ya. Bak her şeyden yine birer tane var. Artı 6'ya geçirememiştik. Bu yandı. Bir tane Smite'ı artı 6'ya salladım. Güzel. İlk defa seride artı 6 item bastık. Bunu da aynı slota koydum. Bunu da bastım. Sen de gel. Yandı. Yani seride ilk defa artı 6 item gördük galiba. Ha yok, 7'ye Raptor basmıştık. Buradan da Life Crystal attı. Şunu da çöpe atalım. Smite 7'ye atacağız. Smite Hammer artı 7'si 250 M. Buyları var mıymış? 180 M buyu varmış. Hemen şöyle ışınlanalım, bir gidelim. Şuradaki adamdı sanki. Evet, 1800. Önden bir şey atalım mı? 54 M paramız var. Hemen seriden bir tane Raptor deneyeceğim. Işınlandım buna. En üsttekini çektim. Kusura bakma kankam. Bir tane HEPA deneyeceğim buraya. Var mı burada şey satan? Deko. Sanırım bundan 4 tane miydi? 5 tane miydi? 4 taneydi sanırım. 2 tane bundandı. 3 tane bundan. Hangisiydi 5 tane olan? Deko muydu? Refinet miydi? Bir bakalım ona. Şunu bir HEPA'yı deneyelim. Manes geldi aslında, Manes'e girebiliriz ama video çok uzar. Şuradan hemen bir HEPA deneme şeyine bakalım. 2 tane doğru. 4 tane refinet. 5 tane dekoymuş, evet. Bir tane daha deko alalım. HEPA Raptor gelirse onu da yürütürüz. Yani şu senaryoda artı 7 smite bizi kurtarmıyor. Bu arada şey demişsiniz. Pusu sormuştum. Birkaç arkadaş yorum yapmış. Pusu ekleyebilirsin diye ekstradan. Yani bundan sonra eğer yüksek itemler upgrade yaparsak ya da rebirth itemler, pusu kendi paramızda çok güzel. Raptor artı 2'mizi aldık. Şuradan bir 5 tane alalım.
MD alacağım. Tamam, şunu aldım. Şunu aldım. İkisini de aldım. 21'e paramız kaldı. 2 tane middle class'ı çekiyorum. 7'ye salladık. MD 7 oldu. Şunu kenara aldım. Şunu sallayalım. Tamam, bu yandı. Raptor'u 3'e atmadık ya. 4. 5'e de atacağım. 5'e de geçerse eğer upgrade şeyimiz de oldu. Bir relok atıp geliyorum hemen arkadaşlar. Evet, relogumuzu attık geldik. Manes hatta etkinliği halen daha şey yapıyor. İtemler bu şekilde. Tarih şu şekilde. Herhangi bir şey olmasın diye hile orada. Burada basacağım. Şunu kapattım. Şunu da kapattım. Arkadaş PM attı. Şu arkadaş. Güzel. Artı 5'e attık. 5'e 500 almıştık sanırım. Hadi vereceksen ver. Veriyor musun, vermiyor musun kardeşim? Hadi. Lan bir tane, bir tane, bir tane. Dur be. Bir tane alalım hemen.
Nerede? Artı 6. Koyduk. Şöyle yaklaştık. Bastık. Geçti. Bir tane daha ver. Kâr edeceğiz galiba bu gidişle. Artı 7 olan bu. Artı 7. Artı 6. Hemen koyduk bunu da. Abi 3 tane artı 7 MD bastık ya. Başka var mı? 11 tane daha var. <laughs> Tamam. Hemen deneyelim şunu. Bir tane daha gönderdik. Abi dördüncü. Dur, nakit bitti. Artı 7 MD alıyor musun? Diyelim. Hemen artı 7 MD fiyatına şöyle bir bakalım. 15M 500 selde bu ne kadar? 12.5. 12.5 buydan verim. Tamam, buya atlarız, buya veririz. Sıkıntı yok. Şöyle buya atladık. Verdik buya. Bir tane daha alalım. Adamın MD'leri okunmuş mu nedir? Attığımız geçiyor. <clears throat> Şuradan bir tane daha kağıt çekelim. Video uzun sürdü. Farkındayım. İnşallah sıkılmadan izlersiniz. Maşallah 4-5 tane MD oldu.
5 tane peş peşe artı 7 MD bastık. İşte MD'den kar edeceğiz galiba. <clears throat> Başka bir şey denesek bu kadar peş peşeyi bırak. Hiç geçiremeyiz yani. Tamam. Sonunda şunu artı 6'ya deneyeceğiz. Bakalım geçecek mi? Ya abi. Artı 7'ye 5 tane item veriyorsun. Artı 6'ya item geçiremiyoruz. Yani 4 tane, bir de bu 5 tane. 3 tane buz çekmem lazım. Param yetmiyor. Beni tercih ettiğin için teşekkür ederim beyefendi. Alayım. Az önce buya attığın yerde o pazarcı benim trade alayım size gelirsen. Nerede? Şu arkadaşı bir tane daha verelim. Dur lan. Şey buga girmiş. Bir saniye. Pardon. Bir tane verelim arkadaşa. Şuradan iki tane daha çekelim. Şundan da bir tane daha. Önden bir tane artı 6'ya atacağım. Geçti mi lan bu da? İyi yandı. Smite'ı artı 7'ye sallıyorum. Gel. Güzel. Şöyle yapalım. Ben buraya bir tane hemen Trina çekeyim. Trinalı bir şekilde devam edelim.
Hemen şuradan seriden bir 4800 cash çekelim. Her şey canlı canlı. Bu arada çekilişi de bir sonraki videoda yapacağım. Konuştuğumuz gibi güzel bir şey var. Trino yazalım. Bir tane de Trino'muzu çekelim. Ver bakalım bir tane 8M'de önden. İptal ettim. Sağ tık sağ tık confirm bas. Geliyor musun? Sen de geç, seni de 9'a atalım hadi. Geldin sen buraya. 9'u aldık hadi. Tamam. Şöyle bir prev daha atıyorum. Kapattım burayı. Arkadaşlar seri için yorum yapın. Serinin devamında neler olsun, ne yapalım, ne edelim. Bir fikir sunun. İtemin geçtiğini düşünmüyorum arkadaşlar, yazmadı. Hayırlı olsun derlerdi işte ise. Şu arkadaş alacağım mı MD'ye demiş sadece.
Bakalım. Yanmış. Ha, keşke elimizdekini de deneyebilirdik 8'e. Neyse, bir sonraki videoda da onu deneriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapın. Yorumlarınızı okuyorum ve yorumlarınız benim için değerli. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.